İlginç bir şey oldu. Ne mi oldu? Kapak dağıldı. Gördüğünüz gibi şöyle herhalde olacak. doksan yedi model araç tabii. Şimdi geldi bunu çıkar. Gel çıkarız, sorun yok ya. Çıkarma çıkarırız da eski kapağı yine kullanabilir miyiz? Ona bakacağız. Termostatlı arkadaşlar bu. Yani belirli bir basınca gelince, örnek veriyorum mesela diyelim iki bara gelince, eğer şöyle silindir kapağında bir sorun varsa, blokta bir sorun varsa, silindir kapağı contasında bir sorun varsa hortum şişirmemesi için termostat burada açıyor ve suyu şuradan dışarı püskürtüyor. Ama bu basınç çok fazla olursa yetiştiremiyor haliyle. Yetiştiremeyince de hortum patlatıyor. Ama bizimkisi onunla alakalı bir durum değil. Tamamen kapakla alakalı. Hatta şuradan bakın kırıldı. Size tavsiyem soğukta yedek su deposu kapağını açmayın arkadaşlar. Yoksa böyle şeyler başınıza gelebilir maalesef.